Bugün çiçekler öğretmenler için alındı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmenlik unvanı aldıktan sonra her yıl yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü olarak kutlanmaya başladı.
Anlat bana öğretmenim eskileri yenileri. Öğret bana, öğret bana bir yol göster geleceğe. Anlat bana öğretmenim eskileri yenileri. Öğret bana, öğret bana bir yol göster geleceğe.
Bilgi sende, ışık sende,
Bilgi sende, ışık sende,
doğru sende, inanç sende,
doğru sende, inanç sende,
sevgi sende, görgü sende,
sevgi sende, görgü sende,
sabır sende, güzel sende,
sabır sende, güzel sende.
öğretmenim,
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 öğretmenim.
öğretmenim.
Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Çok mutluyum. Bugün çocuklarım da çok, ııı, sevinçle geldiler okula. Ama bizim okulumuzda her zaman aynı ortam olduğu için çok bir değişiklik yok. Ben de öğretmenlerimi kutladım. Sadece değişiklik oradaydı. Eee, onun dışında başka bir değişiklik yoktu.
Sizce ideal bir öğretmen nasıl olmalıdır?
Çocuklarının yüreğine dokunan kişi ideal öğretmendir bence. Hatta onlarla iletişim kurarken onların seviyesine inebilen kişidir.
Hı hı.
Akademik başarı bir şekilde oturuyor ama sevgi alışverişi öncelikle oturulmalı.
Evet. Eğitim önce ailede, sonra okulda başlıyor.
Hı hı.
Sizce, e, aileler ve, e, okul bir arada nasıl çalışıyorsunuz?
Eee, biz okulumuzdaki tüm velilerimizle zaten hep birlikte hareket ediyoruz. Eee, onlar burada kendilerini evlerindeki gibi rahat hissetmelerini sağlıyoruz çocuklarımızın. Eee, onlarla kurduğumuz iletişim, yüreklerine dokunma şeklimiz akademik başarımızın yüksek olmasına sebep oluyor zaten. Eee, çocuklarımızla isteyip de yaptıramadığımız hiçbir şey yok. Şu kadar soru çöz dediğimizde bizi üzmemek için bile olsa yapıyorlar. Onun için bu durum çok güzel. Mezun ediyoruz. yirmi altı yıldır mezun ettiğimiz şu an evli ve çocukları bize gelen, e, öğrencilerim var.
Ee, ama aramızdaki iletişim demek ki bu sevgi bağını çok güzel kurmuşuz ki bu hala devam ediyor. Yani öğretmenlikle birlikte aile kur-, aile olmanın, e, gerekliliğini çok güzel yaptığımızı düşünüyorum. Zaten bence de öğretmen böyle olmalı. Çocuklarına dokunuşlarında hissettirdikleri şeyler kızarak, bağırarak, çağırarak değil de sevgi alışverişiyle. Bütün öğretmenlerimizin öyle olduğunu düşünüyorum ben. Ee, onun için de bütün öğretmenlerin önünde saygıyla eğiliyorum.
Peki öğrencilerinizle yaşadığınız ufak bir anınız var mıdır?
Var tabii ki, yirmi altı yıla çok şeyler paylaştık, çok güzel, e, zamanlar geçirdik. E, üç kere yurt dışı gezimiz ve her sene, e, şeyde gezilerimiz olur. Türkiye içi gezilerimiz mutlaka olur. Kamplar yaparız. Ve ben o gezilerde mutlaka çocuklarımla aynı otobüste giderim. Yani bağımsız hareket etmem. Bu onlara aşırı derecede özgüven veriyor. En son Antalya gezimizde öğrencilerimizi, e, hep birlikte gidiyoruz. Bir tanesi arkayı gezeyim dedim. En arkada oturanın bir tanesi Meryem öğretmenim midem bulandı dedi. Ondan sonra ben onu daha kaldırmamla birlikte arkadaşlarının üstüne, e, ama onu bile eğlenceye çevirip hep birlikte gülerek yolumuza devam ettik kısa bir moladan sonra. E, bu hiç unutamadığım anılarımdan. Hemen dün yaşadığım bir, e, anım var. Anaokulunda bir çocuğum sürekli öksürüyor. Annesi bu, ıı, getirmiş ve sırtına sürmemizi, ıı, istedi. Öğretmeni sürecekti. Ben dedim ki gel Ege ben süreyim. Ege'nin sırtına, ı, onu sürdüm ve s-, havluyu koyup çocuğu, ıı, üstünü örttüm. O sırada baktım bütün ana sınıfı öksürüyor. Ve herkesin sırtına azar azar sürüp herkese aynısını yaptım. Bu da Meryem öğretmen bana da dokunsun beklentisiydi.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Ee, peki öğretmenlerin kutsal mesleği, avantajları ve dezavantajları var mıdır?
Ee, öğretmenliğin ben hep avantajları olduğunu düşünüyorum. Bir kere bizim hayat enerjimiz onlar. Dezavantajları olduğunu düşünmüyorum. Evet, yorulmadan yapılan bir şey yok. Öğretmenliğin meslek olduğunu da düşünmüyorum ben. Bu gönülden yapılırsa güzel oluyor. Ee, onun için avantajlarının daha çok olduğunu düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi onların gülüşü, onların sizinle paylaşımları inanılmaz duygular yaşatıyor. Benim bir kanser geçmişim vardı. Evde yatmadan çocuklarımla burada, e, bu süreci atlattım. Evde olsaydım belki çok daha farklı olacaktı ama onlar bana bu süreci kolay geçirmemi sağladılar.
Peki son bir sorum. Ee, duygu ve düşünceleriniz bugünle özel nedir? Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, tabii ki öğretmenleri, öğretmenler gününü bir gün olarak hatırlamak ya da çocuklara böyle bir imaj e, vermek istemiyorum. Öğretmenlerine sürekli hatırlasınlar istiyorum. Ama öğretmen geçmişin öğreticisi, geleceğin kurucusudur. Onun için iyi nesiller, güzel çocuklar yetiştirmek istiyorsak öncelikle eğitime çok önem vermemiz lazım. Bu arada şunu da hemen eklemek istiyorum. Birçok meslek var, geri dönüşümü yapabiliyorsunuz. Ama bizim elimizdeki cevherler şekil vermemiz, verdiğimiz takdirde mücevhere dönüşüyor. Aksi takdirde cevher olarak kalıyor. Dolayısıyla e, her meslekte bir doktorun hatası e, hastasının vefatıyla toprak oluyor. Ama öğretmenin hatası her geçen gün büyüdüğü için asla öğretmen hata yapmamalı.
Bugün Öğretmenler Günü, neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz. Ee, evet, her sene bu mutluluğu tekrar tekrar yaşıyoruz ama öğrencilerimizin yüzündeki o mutluluğu görünce, o güveni görünce daha da mutlu oluyoruz. Aslında bizim için tek bir gün değil, her gün Öğretmenler Günü. Her gün çünkü çocuklarımızla buluşuyoruz. Onların yüzündeki gülümsemeye ortak oluyoruz. Ee, gerçekten çok mutluyuz ve gururluyuz bugün de.
Peki öğretmenlerin kutsal mesleği, avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Ya e, bence dezavantajı çok yok. E, sizlerin <laughs> mesleğinin dezavantajları daha fazla bence. Öğretmenlik mesleğinin avantajları çok fazla. E, dezavantajları belki şu olabilir. E, biz veli, öğrenci ve öğretmen bir sac ayağıyız, güçlü bir sac ayağıyız. Bu ayaklardan biri olmazsa belki e, dezavantaj olabilir çocuğun eğitim hayatı boyunca. Ama e, kesinlikle avantajlarımızın çok olduğunu düşünüyoruz. Ee, bir aile olabilmek çok önemli öğrencilerle burada. O yüzden ailede her zaman avantajlar dezavantajlardan daha yüksektir. Okulda da öyle olduğunu düşünüyorum.
Peki buradan öğrencilerinize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Bir mesaj var mıdır?
Öğrencilerime söylemek istediğim mesaj. Ee, öğretmen öğrencilerin yüzüne düşen ilk cemredir sözünü çok severim. Onların cemresi olmak için uğraşıyorum. Onları çok seviyorum. Onlarla hep gurur duyuyorum, hep de duyacağım.
Bugün Öğretmenler Günü, neler hissediyorsunuz?
Ee, öğretmenlik çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü çocuklar büyürken bi- e, bize uğruyorlar ve biz de onların hayatlarına dokunuyoruz. Güzel dokunmak e, dileğiyle e, Doluyoruz daha doğrusu. O yüzden bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Çok önemli bir meslek diye düşünüyorum.
Evet, mesleğiniz çok kutsal. Avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Eee, avantajı konusunda sevilmek çok güzel bir şey. Gerçekten, eee, sevildiğinizi hissediyorsunuz dolu dolu. Çünkü onlar çok saf duygulara, eee, duygular besliyorlar. Dezavantajlarına baktığımızda da eğitim ailede mi başlar, okulda mı başlar diye bir, eee, münazara yapmıştık çocukken, onu hatırlıyorum. Eee, eğitimin ailede başladığını, okulda devam ettiğini düşünüyorum. Eğer ailede güzel başlamazsa okula devam etmekte, ettirmekte zorluk çekebiliyoruz. Dezavantajı bu diyebilirim ama elimizden geldiğince güzel devam ettirmeye ve onlara bir şeyler katmaya çalışır, çalışıyoruz. Teşekkür
Peki bugün yirmi dört, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü hediye aldınız mı?
Aldım, evet. Böyle bir günaydından önce bir Öğretmenler Gününüz kutlu olsun deyip elime hediyeler tutuşturdular. O çok güzel, düşünülmek çok güzel. Hediyenin ne olduğu, e, onların bir Öğretmenler Gününüz kutlu olsun demesi çok duygulu, e, gerçekten çok güzel bir şey. E, öğretmenlik bence duyguyla yaşanan bir, e, meslek. <chuckles>
Peki buradan öğrencilerinize mesajınız var mı?
Öğrencilerime mesajım, e, gerçekten şu dönemlerde kendinize bir şeyler ekiyorsunuz. Sonra ilerler, ileride bunu biçeceksiniz. E, çok önemli bu zamanlarınız. Güzel değerlendirin. Bizi de böyle, e, şey, gelecekten gelen, e, bir insanmış gibi düşünün. Çünkü biz de oralardan geçtik, hani olur ya böyle <chuckles> nasihat gibi olmasın ama, e, güzel değerlendirin. Güzel kendinize, e, bir şeyler ekin diyorum.
Bugün Öğretmenler Günü neler hissediyorsunuz?
Bugün çok mutluyum. Aynı zamanda şunu düşünüyorum. Eee, bütün yıl boyunca, bütün meslek hayatım boyunca öğrencilerin yüreğine dokunabilmekten mutlu olduğumu yılın bir gününde anlamış oluyorum. Aslında her gün anlıyorum ama çocuklarım bunu bana bugün daha fazla hissettiriyorlar. O yüzden çok mutluyum, çok iyi.
Hediyenizi aldınız mı?
Evet, aldım. Bütün öğrencilerimden hemen hemen hediye aldım. Ama zaten aslında maddi bir hediye önemli değil. Onların varlığı benim için en büyük hediye. Yani bana geldikleri zaman, sarıldıkları zaman, öğretmenim bugün iyi ki varsınız, siz bizim iyi ki öğretmenimizsiniz, derslerimize iyi ki giriyorsunuz, sizinle çok eğlenceli dersler işliyoruz dedikleri zaman benim için en büyük hediye zaten.
Ee, peki öğretmenlik çok kutsal bir meslek. Aileden sonra okul geliyor. Ee, siz buradan ailelere ne söylemek istersiniz?
Biz aslında bir taraf değiliz. Yani hani genelde şunu söylerler işte ev tarafı, okul tarafı. Biz bir taraf değiliz, biz aynı tarafız. O yüzden birlikte el ele hareket etmeliyiz, omuz omuza hareket etmeliyiz ve ortak amacımız olan öğrencilerimizin aydın geleceğe emin adımlarla yürümesi için birlikte çaba sarf etmeliyiz.
Peki öğretmenliğin avantajları ve dezavantajları var mıdır?
Avantajları ve dezavantajları aslında benim gözümde ortak. Yani şöyle, e, bizler birer rol modeliz. Dolayısıyla öğrencilerimize yaptığımız davranışlar, hareketlerimiz, günlük hayatımızda kullandığımız kelimeler, bunların hepsi öğrencilerimiz için e, bizi örnek almaları için bir yol gösterici harita. E, bu açıdan baktığımızda kendimizi ve hareketlerimize oldukça dikkat etmeliyiz. O yüzden e, bunun bir dezavantajı olabiliyor öğrencilerin gözünde ama aynı zamanda avantajları da olabiliyor. Ne kadar düzgün bir birey olursak öğrencilerimizin gözünde ve geleceğe emin adımlarla yürüyen öğrencilerimiz için bu kadar güzel bir şey olmuş olur.
Eee, aslında bizim her gün Öğretmenler Günümüz okula geldiğimiz. Eee, bugün ayrı bir heyecanımız var. O çocukların bizi kapıda görür görmez koşturması, eee, bizim en büyük günümüz oluyor aslında. Eee, çok heyecanlı ve mutluyuz bugün.
Hediye aldınız mı?
Eee, hediye, onların her sözü bizim için hediye ama hediyelerimizi de aldık tabii ki. Bugün hatırlanmak çok güzel.
Neler aldılar size öğrencileriniz?
Eee, her gün kullanabileceğim kadar bardağım var. <laughs> Eee, çok güzel notlar yazmışlar, mektuplar yazmışlar. Eee, onların da yeri çok ayrı tabii ki.
Peki buradan öğrencilerinize söylemek istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Eee, onları çok sevdiğimizi hep söylüyoruz ama buradan da söylemek istiyorum. Onları çok seviyoruz. Eee, hayatlarına dokunabildiğimiz için de çok şanslı hissediyoruz kendimizi. Onlar da şanslı, biz de çok şanslıyız.
Bugün Öğretmenler Günü, neler hissediyorsun?
Çok mutluyum çünkü bize bir şeyleri öğreten ve bize bir şeyleri öğretmek için sabreden öğretmenlerimizin e, Öğretmenler Günü'nü kutlayacağız bugün. Hediyelerini verdik. E, Çok mutlu olduklarını düşünüyorum. İnşallah beğenmişlerdir.
Ne aldın öğretmenine?
E, Öğretmenime, Kadir öğretmenime e, kazak aldım. Miray öğretmenime de kolye aldım. İnşallah beğenmişlerdir.
Peki buradan öğretmenine söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim ve Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Çünkü benim bilgili olmamı sağlayan ve sabreden, sabırla bize bir şeyler öğretmeye çalışan öğretmenlerim için eee, çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. İyi ki benim öğretmenlerimsiniz.
Ee, öğretmenler aslında toplumun bir yapı taşı. Ee, çok mutluyum bugün. Çünkü Öğretmenler Günü yirmi dört Kasım. Ee, bize bir şeyler öğrettiklerinden dolayı onlara çok şey borçluyuz. Ee, bu kadar.
Hediye aldın mı öğretmenine?
Ee, öğretmenime, Kadir öğretmenime kupa aldım. Miray öğretmenime de kupa aldım. İkisi de farklı renk. Çok güzel oldu.
Peki buradan öğretmenine ne söylemek istersin?
Ee, bütün öğretmenlerine, bütün öğretmenlerime e, selam veriyorum. Ayrıca saygılar diliyorum.
Gerçekten şu an yani çok bir şey hissetmiyorum. Öğrenciyim. Yani öğretmenlerin çok ne hissettiğini bilemiyorum ama gerçekten çok yani saygı duyulan bir meslek ve biz hani öğretmenlerimizin gerçekten eee, bu <laughs> bize olan tavırlarını gerçekten çok E, memnuniyetle karşılıyoruz çünkü gerçekten bize çok saygılılar, çok şeyler yani. Çok bize sevecen davranıyorlar, saygılılar, samimiler bize karşı. Çok soğuk da davranabilirlerdi ama çok samimiler bize karşı, çok sıcakkanlılar bize karşı. Ve hani biz okula gel okula geldiğimiz gibi ar- e, öğretmenlerimize sarıldık, arkadaşlarımızla konuşup işte hediyelerimizi sorduk. Çok heyecanlı bir gün bu <laughs> bizim için gerçekten.
Ne aldın hediye olarak?
Ben bir kupa aldım öğretmenime, e, sınıf öğretmenime kupa aldım böyle. Çok tatlı bir kupa almışım böyle. Onu da işte sabah verdim, çok sevindi gerçekten. Bu kadar. <laughs>
Peki buradan öğretmene ne söylemek istersin?
Öğretmenim sizi çok <laughs> seviyorum. Ee, başka söyleyecek bir şeyim yok açıkçası. Bize karşı sıcakkanlılığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, arkadaşlarıma, arkadaşlarım dış- örnek olarak söylüyorum. Bize karşı e, olan sevginiz, saygınız için çok teşekkürler. Bu kadar.